I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the
Evet arkadaşlar, Kıyıköy'deki bir durağımız da Yeşil Vadi Kır oldu. Şimdi burayla ilgili merak ettikleriniz var biliyorum. İlk sorumu sorayım ben. Burası ne zamandır var?
Öncelikle hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Tekrardan görüştüğümüzde çok memnun olduk. Geçen sene de beraber zaman geçirmiştik. Burası çok eski bir işletme. Burası bu alandaki en eski işletme. 92 yılından beri hizmet veriyoruz burada. Alanımız kafe, restoran ve kamp alanı olarak hizmet veriyor.
Geçiyor. Peki burada kendi çadırımızla gelip kalabiliyor muyuz?
Sistem şu şekilde, hem bizim çadırlarımızda konaklayabilir gelen misafirlerimiz hem de kendi çadırlarını getirebilirler.
Hı hı.
Bizim çadırlarımız 2 kişilik ve 3 kişilik olmak üzere değişiyor.
Hı hı.
Gelen misafirlerimize de iyi hizmet verebilmek adına elimizden geleni yapıyoruz. Kendi çadırları gelen misafirleri de rahat ettirmeye çalışıyoruz.
Peki kaç tane çadırınız var size ait?
İşletmemize ait 10 adet çadırımız var. Alanımız herkesin rahat edebileceği kadar genişlikte.
Evet, oldukça büyük bir alanları var gerçekten. Restoran bölümünüz de çok fazla, çok çok fazla büyük. Dondurma bölümleri de var ayrıyeten. Kızarmış dondurmaları çok güzel.
Kıyıköy'e gelen insan Yeşil Vadi Kır'a nasıl gelecek? Ulaşımı nerede, konum olarak?
Şöyle biz köye bir 5 dakika mesafe uzaklıktayız köy merkezinde.
Yürüme mesafesi değil mi?
Evet, bir 5 dakika yürüyüş mesafesi uzaklığındayız.
Hı hı.
Bu alan, yani Yeşil Vadi'nin bulunduğu alan kamp alanı olarak geçiyor.
Hı hı.
Yani yukarıda merkezde herhangi birilerine de sorsalar kamp alanı nereye dedikleri zaman rahatlıkla bulabilecekleri bir alan.
Bulabilirler.
Aynı zamanda Papuçdere'nin de 2 adım uzaklığındayız.
Hı hı.
Yani buranın konumu gayet kolay.
Çok güzel. Ben şey de sorayım size. Buraya geldik mesela akşam yemek yiyeceğiz. Seçeneklerimiz neler? Ne yiyebilir buraya gelen insanlar?
<laughs> Bizde ızgara çeşitlerinin her türlüsünü bulabilirler.
Hı hı. Ben bir de şurada alabalık gördüm sanki ama.
Et, tavuk, evet. Bir de ayrıyeten canlı alabalık yapıyoruz.
Hı hı.
Balıklarımız Balkaya tesisten geliyor.
Hı hı.
Balkaya da çok ünlü bir yer alabalık açısından.
Hı hı.
Yani köyde ilk ve tek yapan işletmeyiz bunu.
Alabalığa da talep oldukça yüksek. Biz de elimizden geldiği kadar insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki kaç tane çadırınız var?
İşletmemize ait 10 adet çadırımız var.
Hı hı.
Gelen misafirlerimiz ister bizim çadırlarımızda, isterse kendi çadırlarında da konaklayabilirler.
Hı hı.
Yani arka alanı tekrar görürüz zaten hep birlikte.
Hı hı.
Çadırlarımız hepsi gölgededir. Gelen müşterilerimize tuvalet, duş imkanı sunuyoruz. Arka alanda diledikleri gibi mangallarını yakabilirler.
Evet.
Ateş çukurlarımız mevcut. Ateş başında zaman geçirebilirler gece. Onun haricinde kendi çadırıyla gelen müşterilerimize buzdolabı imkanı sunuyoruz. Dışarıdan yiyecek getirmelerine müsaade ediyoruz.
Hı hı.
Alanımız bu şekilde.
Peki bungalovlardan bahsedelim biraz.
Alanda 6-7 adet bungalovumuz da mevcut. Onlar sezonluk, yıllık ve günlük olarak değişiyor.
Hı hı.
Genelde talep doğrultusunda yıllık olarak veriyoruz.
Hı hı.
Gelen müşterilerimiz çok eski müşterilerimiz oluyor genelde. Bu şekilde.
Restoran bölümümüzde gelen müşterilerimize ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Ne yiyebilir buraya gelen insanlar?
Bizim restoran bölümümüzde sabah kahvaltımız serpme kahvaltı şeklinde.
Hı hı.
Sabahları serpme kahvaltı veriyoruz. Restoran olarak et ve tavuk ızgara çeşitlerini bulabilirler.
Hı hı.
Onun haricinde canlı alabalık yapıyoruz.
Hı hı.
Köyde bunu ilk ve tek yapan işletmeyiz. Balıklarımız Balkaya'dan geliyor. O da çok bilinmiş bir tesisten üretim alıyoruz.
Hı hı.
Balıkların talebi de oldukça yüksek. Tereyağında pişiyor. Lezzetlidir gerçekten.
Hı hı.
Onun haricinde aperatif olarak tost, gözleme, patates kızartması bu tarz aperatiflere de yer veriyoruz.
Çoğu çeşit mevcut. Hı hı. Peki alkollü alkolsüz içecekler
Sıcak, soğuk, meze, alkollü, alkolsüz içecek, tüm içecekler mevcut.
çok güzel. Mesela ben çadırımı alıp geldim. Burada sizin kahvaltınızdan faydalanabiliyor muyum? Akşam yemeğinden faydalanabiliyor muyum? Ya da ben burada sizin çadırınızda kaldım. O zaman kahvaltı ya da akşam yemeği dahil oluyor mu benim konakladığım?
Bunu tamamen müşterinin isteğine göre bırakıyoruz.
Hı hı.
Dilerse kendi çadırında konaklayıp ön tarafta restoran alanımızda kahvaltısını veya akşam yemeğini yiyebilir.
Hı hı.
Dilerse kendisi de getirebilir. Bunda bir kısıtlama koymuyoruz müşterilerimize.
Yok.
Yani yeter ki rahat etsinler, buraya gelip keyifli zaman geçirsinler ve yani biz de bir dost kazanmış olalım müşteriden önce.
En güzeli de bu zaten.
Yani genelde de böyle oluyor. Yani bir gelen bir daha tercih ediyor.
Hı hı. Ediyor.
Biz de etmeleri için çaba sarf ediyoruz yani müşterilerimize.
Çok güzel.
Peki çadır giriş çıkış saatleri?
O da şu şekilde oluyor. Genelde öğlen saati giriş, bir sonraki gününde öğlen saati çıkış olmasına özen gösteriyoruz. Özellikle hafta sonları yoğun olduğu için, yani hafta sonu rezervasyonu çalıştığımız için bir sonraki müşteriyi de rahatsız etmemek adına 12'de 1 gibi, yani kahvaltılarını ettikten sonra çıkış talep ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani 12'de girip, yani diyelim ki Cuma günü 12'de girdiler, Cumartesi günü 12'de çıkıyorlar bu şekilde değil mi?
Evet, evet.
Bire de esnetebiliyorsunuz sanırım.
Esnetebiliyoruz.
<laughs>
Yani müşterinin durumuna göre, yani karşıdaki bir sonraki müşterimizi de kırmayacak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz yani elimizden geldiği kadar.
Kıyıköy'e geldik. Yeşil Vadi Kır alanına nasıl gelebiliriz?
Şöyle köy merkezine de bir 5 dakika bir mesafede bulunuyoruz. Burası kamp alanı olarak geçiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda Papuçdere'nin de bir kenarındayız.
Yakınında.
2-3 dakika mesafesindeyiz.
Hı hı.
Yani bu alanı bulmak oldukça kolay. Köy merkezine girmiyoruz da böyle aşağıya alana inen bir yol var.
Kolay.
Zaten tek bir yol var.
Hı hı.
O yolu takip edince evet,
Sağlık ocağından aşağı giden yolda değil mi?
Değil mi?
Hı hı.
hemen sol tarafta sağlık ocağı kalıyor buraya inmek isterken misafirlerimiz. Yani oldukça kolay konumumuz.
Evet.
Dereyi hemen geçtikten sonra, köprüyü hemen geçtikten sonra sağdaki büyük alan bize ait Yeşil Vadi Kır Restoran.
Hı hı. Çok güzel.
Şimdi çok güzel anlattınız. Gerçekten burayı detaylıca çok iyi anlattınız. Ben de şimdi kendi düşüncelerimden bahsetmek istiyorum birazcık. Ben geçen yıl buraya gelmiştim. Ben aynı zamanda biliyorsunuz bu köyün kızıyım. <laughs> Ve gerçekten buranın insanları çok samimi, çok iyiler. Ama kamp alanı olarak ciddi anlamda Yeşil Vadi'yi çok samimi buluyorum. Neden bilmiyorum. Yani geçen sene de geldiğim zaman da böyle içerisini keşfetmiştim. Tekrar bu sene geldim çekim yapmak için, size göstermek için yani. Hani gerçekten çok samimi bir ortam var.
Teşekkür ederim.
Restoran bölümü ayrı bir samimi ve hani ben burada en çok şeyi seviyorum açıkçası. Rahat olabiliyorsunuz. Kendinize ekstra kasmanıza gerek yok ama şöyle bir şey de var. Buradaki herkes çok rahat, çok eğleniyor, çok huzurlu ve hiç kimse hiç kimseye karışmıyor. Bu düzeni nasıl sağladınız bilmiyorum <laughs> ama gerçekten hiç kimse hiç kimseye karışmıyor ve herkes çok rahat kendi alanında takılıyor <laughs> yani. Gerçekten çok güzel. Ben yani kamp alanlarında, çadır alanlarında biraz bu konudan ötürü kuşkuluydum. Hani bir şey olur mu, bize karışırlar mı ya da birbirlerine karışırlar mı diye. Ama gerçekten burası öyle bir ortam ki herkes kendi kısmında kendine göre takılıyor, rahat. Bazen işte karşıda kahvaltı yapanlar oluyor, ne bileyim akşam ateş başında mangal yapanlar oluyor. Hadi gel sen de beraber yiyelim. Hani sadece bu şekilde size karışabilirler. Bu da çok güzel bir şey yani. O yüzden burasını çok samimi buldum ben. Sen de <laughs> düşüncelerinden
Evet, ben de bir şeyler söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
bahsedebilirsin.
Senin kadar uzun olmayacak ama ben de şeyden aile işletmesi olduğunu ötürü ben de o enerjiye kaldım.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Aurası çok güzel bu işletmenin.
Bir de şöyle bir şey oldu. Kıyıköy'e geldim geleli en dinç uyandığım sabah oldu.
<laughs> Değil mi? Doğrudur.
Çok enerjik güne başladım.
Evet.
Havadan mı, konumdan mı?
Kesinlikle havadan, kesinlikle havadan, temiz havadan çok büyük etkisi var.
Yani evet,
Burada 2-3 saat bile uyusanız gerçekten dinlenmiş oluyorsunuz.
kendinize geliyorsunuz.
Yani hem biz aile işletmesiyiz, hem de buraya gelen misafirlerimize biraz seçici olmak zorundayız yani.
Hı hı.
Çünkü bu alanda aynı zamanda biz de kalıyoruz.
Hı hı.
Bizim çocuklarımız da var, ayrıca 2 tane de çocuğum var küçük.
Evet. Allah bağışlasın.
Onlarla biz de bu alanda kalıyoruz.
Hı hı.
Yani gelen misafirlerin de huzurunu bozmamak adına özellikle biz de aile tercih ediyoruz.
En güzeli.
Kalan, konaklama yapmak isteyen insanları. Genelde de çocuklu aileler tercih ediyor. Çünkü alan buna da müsait.
Evet.
Hı hı.
Çocuklar için bir parkımız var. Arka alanda daha konforlu, daha güvenli bir alanımız var.
Hı hı.
Onun haricinde de köyümüz de güvenlidir yani.
Evet, evet.
Burada hani rahatça çadırınızı, fermuarınızı kapatıp uyuyabilirsiniz.
Hı.
Yani aynı zamanda alana inerken görmüşsünüzdür belki. Çok yakın mesafede jandarmanın konuşlandığı bir merkez var.
Evet. Hı hı.
Yani hiç sıkıntı olmaz. Güvenlik de had safhadadır çadır bölgelerinde de.
Hı hı.
Yani biz de özen gösteriyoruz bu duruma tabii ki.
Çok güzel. Yani dediğim gibi en çok keyif aldığım, en geniş alan ve en dinç uyandığım sabah oldu.
Evet.
Ben ayrıca burada olmaktan çok mutluyum.
Ben de öyle.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli geçiyor.
<laughs>
Çünkü hani bu alan bu kadar gözüküyor ama arka tarafı çok daha büyük. Biz badminton falan oynadık. O derece geniş bir alana sahip.
<laughs> Evet.
Burada olmaktan dolayı ben çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz çok teşekkür ederiz bizimle ilgilendiğiniz için. Her zaman bekliyoruz.
<laughs> Kaldı öyle. <laughs>
Keşfe Geldik adına burayı keşfetmekten çok keyif aldık ciddi anlamda.
Evet.
Biz şimdi burada iki kişi gözüküyoruz. Arkada bir kişi daha var. O da çok keyif aldı kameramanımız.
<laughs>
Yani gerçekten ben biraz uzatacağım ama hani uzun uzun anlatmak istiyorum.
Uzat uzat yani şey olursa dahil olurum.
Çünkü insanlar köye geldikleri zaman köyü bilmiyorlarsa gerçekten nerede konaklayacaklarını bilmiyorlar.
Evet.
Evet.
Yani aileniz varsa, yani ailenizle birlikte geliyorsanız ya da düzgün güzel bir arkadaş grubunuzla geliyorsanız bence kesinlikle Yeşil Vadi'ye gelin.
Ben rahatlığı sağlamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar misafirlerimize. Yani burada huzurlu olsunlar. Yani bu zaten tekrar tercih edilme sebebi oluyor.
Kesinlikle.
Yani burada güvenli olduğu zaman, huzurlu, keyifli zaman geçirdiği zaman zaten bir sonrakinde yine bizi tercih ediyorlar yani.
Aynen öyle. Aynen.
Burada sanırım şey de yapıyorsunuz. Düğün, kına, organizasyon, nişan.
Evet. <laughs> Alanımız buna da çok müsait. Yeşillik olduğu için.
Hı hı.
Düğün, kına, nişan, doğum günü organizasyonları oldukça talep var.
Tercih ediliyor. Hı hı.
Yani çok da keyifli oluyor gerçekten.
Hı hı.
Orkestra da oluyor, süslemeler oluyor, organizasyonlar oluyor.
Hı hı.
Yani hep beraber çok güzel zaman geçiriyoruz yani.
Eğlence olur.
Hem düğün sahipleri hem biz.
Hı hı.
Gerçekten güzel oluyor yani. O alanda da açığız yani.
Peki Yeşil Vadi'nin çevresinde neler var? Burada neler yapılabilir?
Ben geçerken bir papuç dereyi gördüm.
Evet, hemen derenin kenarında bulunuyor işletmemiz.
Hı hı, hı hı,
Burada tekne turları var, bisiklet turları var, motorlu tekneler var. Yaklaşık 40 dakika kadar süren de bir yolculuğu var. O da oldukça keyiflidir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum yani bunda.
hı hı,
Denize de yürüyüş mesafesindeyiz. Bir 5 dakika kadar bir mesafe var. Burada denizde eğlenebilirsiniz. Dere turu yapabilirsiniz. Yani burada doğanın tadını çıkarabilirsiniz kısacası.
hı hı.
Yani insanların özlem duyduğu şeylerden biri zaten.
Doğada vakit
Aynen öyle.
Yani Kıyıköy'ün de tercih edilme sebeplerinden biri yani doğası zaten.
geçirmek. Buraya gelmek isteyen misafirler sizlere nasıl ulaşabilir?
Bizlere iletişim WhatsApp yoluyla olabilir.
Hı hı.
Telefonların çekmeme gibi bir sıkıntısı var burada.
Evet.
Doğayla bayağı iç içeyiz.
Hı hı.
<laughs> WhatsApp'tan ulaşım yapmalarında karşılığında bulacaklar bizi.
Fayda var.
Bu şekilde.
Aynı zamanda Instagram'dan da.
Instagram sayfasından da aynı şekilde ulaşım olabilir.
Hı hı.
Yeşil Vadi Kır adı altında.
Hı hı.
Oradaki mesajlara da geri dönüşüm yapıyoruz.
Hı hı.
WhatsApp'taki aramaları, mesajlara da geri dönüşüm yapıyoruz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Çok güzel. Biz Keşfe Geldik ekibi olarak sizlere çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Burada kaldığımız için çok mutluyuz.
Evet, çok memnun kaldık
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun kaldık.
gerçekten.
Her zaman bekleriz. Her zaman.
Siz de gelebilirsiniz
Her şey için çok
<laughs>
arkadaşlar. Buraya çıkın çıkın gelin.
teşekkür ederiz.
Kamp yapacaksanız çadır, kendi çadırınızı alın. Buraya gelin yani ailenizle.
Her zaman. <laughs>
<laughs> Biz çok memnun kaldık. Bence siz de memnun kalırsınız.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.